Evet, az sonra yeni bir konu başlığımız var. Algılamanın hızıyla ilgili konuları konuşacağız. Lütfen ayrılmayın bizden.
Kitap okumak istiyorum fakat zaman ayıramıyorum şikayetleri tarih mi oluyor? Kısa sürede yüzlerce sayfalık kitabı anlayarak okumak mümkün mü? Hızlı ve anlayarak okuma teknikleri neler? %100 konsantrasyon nasıl sağlanabilir? Kişisel gelişim uzmanı Ahmet Can anlatıyor, öğrenciler canlı yayında 200 sayfalık kitabı okuyor. Canlı yayında Defne Sarısoy'la ondan sonra da.
Gündelik hayatın koşuşturması ve hızı nedeniyle konsantrasyon problemi yaşıyoruz. Bu durumda okuduğumuzu anlamamız ve aklımızda tutmamız da giderek zorlaşıyor. Peki hızlı algılama ve %100 konsantrasyon nasıl sağlanabilir? Kısa sürede bir kitabı anlayarak nasıl okuyabiliriz? İşte bu sorulara kişisel gelişim uzmanı Ahmet Can'la cevap arayacağız. Ayrıca hızlı okuma teknikleri seminerlerine katılan ve hızlı kitap okuyan üniversite öğrencisi Ömer Faruk Yanaşık ve liseyi yeni bitiren Ali Kıran da bugün bizlerle birlikte bu deneyimleri yaşatacaklar ve paylaşacaklar. Hoş geldiniz hepiniz. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Çok teşekkürler.
Evet hocam, başlamadan önce arkadaşlarımıza birer kitap verelim. Öncelikle bunu da izleyicilerimize söyleyelim. Bunlar arkadaşlarımız tarafından daha önce okunmuş kitaplar değil. Biz kendimiz verdik arkadaşlara. Hani daha önce okunmuş kitap olmasın diye. Şimdi birer kitap seçecek arkadaşlarımız ve bizim yaklaşık bir 8-9 dakika zamanımız olacak. O 8-9 dakika içerisinde kitabın büyük bir bölümüyle ilgili bir izlenim edinmiş olacaklar ve sonra kendilerinin bu izlenimlerini paylaşmaya çalışacağız. Evet, biz isterseniz bir taraftan başlayalım. Evet, aslında insan beyni hakikaten çok karmaşık bir yapı ve henüz daha sırlarını çözemedik. Çok küçük bir kapasiteyle çalışıyoruz ama bu küçük kapasite bile bize bakıyoruz gerçekten hani insanüstü görünen şeyler yaptırabiliyor. Bu anlamda algılama ve hız nasıl el ele yürümeli? Biz bunu neden başaramıyoruz hepimiz daha doğrusu?
Evet. Şimdi algılamayı şöyle bir tarif edersek, duyu organlarımıza gelen uyarımların anlamlı hale getirilmesi sürecidir. Bizler gözle okutulmaya alıştırıldığımız için gözler kaslardan meydana geliyor. Tabii ki okuma hızı düşüyor.
Evet.
Beyin çok hızlı çalışan bir organ. Dolayısıyla oradaki o görüntü beyne ulaşıncaya kadar beyin farklı işlemler yapmaya devam ediyor. Biz şimdi yaptığımız çalışmalarımızda gözle beyin uyumunu sağladığımız zaman, işte burada arkadaşlarım zaten bir örnek sergiliyorlar. Sadece Ömer Faruk ve Ali ile sınırlı değil bunlar. Yüzlerce arkadaşımız var aynı şekilde.
Yani bu arkadaşların özel yeteneği olduğu için bunu başarıyor değiller, değil mi?
Hayır, hayır. Tam tersine biraz böyle zamanımız aslında uzun olabilseydi onlar kendi lise yaşamlarından biraz söz ederlerdi.
Bunu bu tekniği alan herkes yapabiliyor mu?
Çok böyle lise hayatları başarılı geçmiş arkadaşlarım değil.
İnsanda bu kapasite var, bu yetenek var. Şöyle bir biz kapasitemizi, yeteneğimizi hani kullanmadığımız için ya da beynimize farklı işlemler farkında olmadan yaptırdığımız için sıkıntılar yaşayabiliyoruz.
Evet.
Yani böyle bir dikkatim dağınık dediğimiz zaman ilk insana dönmek lazım. Hazreti Adem'in dikkatinin dağınık olması gerekirdi. Bir başarısızlıktan söz ederken hani Allah'ın böyle mükemmel yarattım dediği insanın başarısızlığından söz ettiğimiz zaman Hazreti Adem'in başarısız olması gerekirdi. Yani dikkat dağınıklığı, başarısız olma, konsantrasyon bozukluğu, bir işte başaramama, bir işin üstesinden gelememe.
Yani belli bahanelere sığınılmayacak şeyler diyorsunuz bunlar.
Hayır, hayır. Evet, bazen de böyle hani şey yaparız, aynı dayısına çekmiş.
<laughs>
İşte dayı biraz böyle ağırsa, kalıtımsal bir şeyler ararız, genetik bir yapı var deriz, böyle bir şeyler.
Ha, doğru, kalıtımsal izler ararız. Doğru.
Dönüyorum. Şimdi çalışmalarım ortaya çıktığında, uygulamaları yaptığımda böyle bir ilk insandan başladım. O mükemmel yaratılmış o yapının bu tür şeylerle bozulamayacağı.
Hı hı.
Yani şimdi dil anlama konusunda, dil öğrenme konusunda Hazreti Adem'in işte yine ömrünün çok uzun olduğunu biliyoruz. Yani 2000 yıla yakın bir ömrünün olduğunu biliyoruz. Ve binlerce çocuğu, binlerce torunu ve farklı dillerde konuşan dilde bir anlaşma yoludur. Yani duyguların paylaşımıdır aslında.
Hı hı. Evet.
Yüzlerce dili bilen insanlar. Biz şimdi bir tane dili öğrenmekte güçlük çektiğimizi söylüyoruz.
Hı hı. Peki şimdi hemen şunu sormak istiyorum. Çünkü bazı hızlı okuma kurslarından bahsediliyor, seminerlerden, tekniklerden bahsediliyor. Sizin kendi metodunuzu geliştirdiğiniz bir şeyden mi bahsediyoruz burada? Yoksa siz de hani o dünyaca bilinen ve kabul edilen yöntemi mi uyguluyorsunuz?
Evet, evet, evet. Evet, tamamen beyinle okuma sistemi. Yani hızlı okuma, aslında hızlı okuma diye bir şey yok. Beyinle okuma var, hızlı algılama var aslında.
Evet.
Algı dediğimiz şey var ve bu algı dediğimiz şey çok anda gerçekleşen bir süreç.
Hı hı.
Anda. Yani gördüğümüz bir şey. Şöyle bir örnek versem. Şimdi şöyle bir Defne Hanım'ın hemen arka tarafından şöyle bir çıtır çıtır ses gelse.
Hı hı.
Dönüp şöyle bir gayri ihtiyari baksanız, bir yılan görseniz.
Hı hı.
Bir anda bir görüntü. Beyinde anında bir işlem yapıyor. Ne uyandırır size? Muhtemelen korku.
Korku. Ondan sonra sinyaller gitmeye başlar.
Hemen kaçarsınız.
Beyin vücudu uyarır.
Tabii ki çok kısa bir sürede, yani o kadar hızlı çalışıyor ki beynimiz.
Refleks vermeye başlarım. Evet.
Bizler, gözler beynimizin sadece kameralar. Yani beynimize o bilgileri ulaştıran sadece kamera görevi yapıyor.
Peki bunun esası nedir? Yani algıda seçiciliği bir yöne sadece kitlemekle mi alakalı bir şey? Mesela beyinle gözü nasıl aynı şekilde konsantre olarak hale getiriyorsunuz?
Bütüne odaklanma.
Hı hı.
Bütünü fark etme. Aslında parça parça değil, parçadan bütüne değil, bütünden parçalar haline getirip tümleme. Yani Sayfayı alıyor, içeriğindeki o şeyleri parçalayıp cümleleri tekrar paragraf haline getirip cümleyi tamamlıyor.
Evet.
Yani böyle bir güzel yapı bu her insanda var.
Evet, şimdi mesela söylediğiniz şeyde biz tabii bilmediğimiz için bu tekniği, daha doğrusu ben bilmediğim için bana tabii farklı geldi.
Hı hı.
Hani bütünden işte parçalara gideceğiz diyorsunuz ama şimdi mesela bir kitabı düşündüğüm zaman ben bütününü bilmiyorum onun.
Evet.
Sayfalardan ancak bütüne ulaşabileceğim. Yani burada galiba farklı bir bakış açısı geliştirmek, bunun için de galiba bir metodu uygulamak gerekiyor, değil mi?
Evet. Evet. Tabii ki. Evet, evet. Şimdi uygulamalarımızda işte göz beyin uyumu, algılama sistemi, her insanın algılaması çok farklı.
Hı hı.
Her insanın yine beyninin çalışma sistemi çok farklı.
Evet. Evet.
Bizler bu çalışma sisteminden başlamak, görsel, işitsel, dokunsal yapıyı ortaya çıkarmak.
Hı hı. Peki ne kadar zamanda öğrenilebilir böyle bir metot? Siz hani gelen seminere, kişilere ne kadar zamanda verebiliyorsunuz bu tekniği?
Bir 6 günlük bir programımız var, 30 saat süren. Daha sonra bir 20-25 gün bunun uygulamaları var. Uygulamaları devam ediyor.
Evet. Uygulamaları sizinle mi yapıyoruz ne, yoksa kendimiz yapabiliyor muyuz?
Onlar kendileri çok keyifle uygulamalar yapıyorlar.
Hı. Evet.
Zaman zaman arkadaşlarımız uğrarlar, gelirler bize.
Evet.
Bitti. Evet, Ömer Faruk bitirdi bu arada.
Evet, aslında arkadaşımız bitirdi. Şimdi yalnız biraz önce konuşurken sizinle yayın öncesinde şöyle bir şey söylemiştiniz.
Evet. Hı hı.
Hemen kitabı okuyan birisine yeni bir kitap okutmayız. Çünkü o bilginin biraz hazmedilmesi ve yerli yerine yerleşmesi gerekir diyorsunuz.
Evet. Evet, şimdi
Hatta işte kitabı okuma süresinden çok daha uzun sürede kitabı anlatabileceğini de söylemişti arkadaşımız.
evet.
Bu da enteresan. Aslında hemen o kitaptan başlayalım. Yani neler aldın, neler gördün o kitapta? Kaç dakika sürdü aslında?
Yaklaşık şöyle kaç dakika sürdü ortalama?
5 dakika mı sürdü?
Tutmadım ama dakika.
5 dakika oldu herhalde, aşağı
5,
4-5 dakika sürmüş.
yukarı 5 dakika.
ortalama 5 dakika kadar sürdü. Sayfanın hı hı.
176 sayfa kitabım. Ben istersen anlatayım.
Evet.
Şemsiye Tamircisi Işık Yanar'ın. Kitapta Peter, İsa, Hamza ve Serdar Bey geçiyor. 4 karakter geçiyor. Kitap 28 bölümden oluşuyor. Ben kısaca şeyleri söyleyeyim. Ben size kitabı vereyim, şöyle takdim edeyim öncelikle.
Tamam.
Bu 138. sayfada 31. bölümde.
Hemen bakalım. Evet.
Buradan 31.
31. bölüm doğru.
bölümde 31.
138. sayfada. Evet.
bölümden başlıyor. Şimdi 153. sayfayı söyleyeyim. Kitabın en çok şeyi orada devam ediyor.
Yani can alıcı kısmı bu mu bu kitabın? Hı.
Evet, yani bayağı vardı, süre kısıtlı olduğu için hemen söyleyeyim.
Tabii tabii. Evet.
153.
Evet.
sayfada yukarıdan 18. satırda 645 0303 notun altında bir telefon numarası bulunduğunu söylüyor.
Evet doğru var. Evet 645 0303.
Adı Ahmet Fazıl, soyadı Mancılık.
Evet doğru.
Ve altında pazartesi, salı, çarşamba, perşembe, cuma, cumartesi, pazar, pazartesi, salı, çarşambada kesiyor.
Hı, bir dakika.
10 günlük bir notunu. 154. sayfada bu.
154'te ha, evet. Tabii, evet doğru doğru doğru.
Arkada devam ediyor 155.
Evet. Hı hı, evet.
sayfada.
Kitap 89. sayfada tamamıyla kendini başlıyor.
Peki. Evet.
Şemsiye tamircisi Refik Bey'in kitaba girmesiyle kitap serüvenine devam ediyor.
Evet. Peki hemen sizin kitap neden bahsediyor? Çok kısa almak zorundayım.
Doktor Richard Beat'in işte Mucizelerin Bilimi isimli kitabı insan zihniyle neler yapabileceğini anlatıyor.
Hı hı.
Son 25-30 sayfası tamamen sözlük niteliğinde kitabın içindeki terimleri açıklamış.
Terimleri açıklıyor.
Mesela bazı deneyler var, onlardan bahsetmiş. İnsan duruş pozisyonuyla hani evrenin enerjisiyle nasıl bütünleşebileceğine dair oldukça uzun fotoğraflara yer vermiş.
Hı hı. Evet. Hı hı.
Kitap genelde o tarz şeylerden anlatıyor. Yani burada Ahmet Hoca'nın yaptığı şeyi farklı bir şekilde anlatmış.
Evet. Evet. Ahmet Bey bu arada bahsetmiştiniz, hani bu bilgilerin pekişmesi aslında biraz daha hani zaman alıyor dediniz değil mi? Mesela birkaç gün sonra bu kitap üzerine çok daha fazla detaylı konuşulabilecek hale geliyor diyorsunuz değil mi?
Evet. Daha fazla, daha fazla, evet. Çünkü bilgiler yapışıyor.
Evet, size nereden ulaşabilirler? Hemen onu da aktaralım çünkü bitirmemiz gerekiyor.
Hemen ben web adresimizi vereyim iletişim için.
Evet.
Sevgiokyanusu.com sevgiokyanusu.com web adresimizden ulaşabilirler.
Sevgiokyanusu.com buradan izleyicilerimize duyuralım. Evet. Peki aslında tabii çok güzel bir deneyim, çok farklı bir şey yapıyorsunuz burada.
Evet. Evet.
Keşke biraz daha vaktimiz olsaydı, zaman ayırabilseydik. Ama sonra yine nasıl bir araya geliriz.
İnşallah. İnşallah.
Yararlanmak isteyenler için hemen sevgiokyanusu.com'u da buradan tekrarlayalım. Çok teşekkür ederiz geldiğiniz için ve bu deneyimi paylaştığınız için çok teşekkür ediyoruz.
Biz teşekkür ederiz. Çok sağ olun. Çok sağ olun. Çok teşekkürler.
Evet sevgili izleyenler, böylece bir haftanın daha sonuna geldik ve ondan sonrayı da tamamlıyoruz. Yeni bir haftada pazartesi günü yine gündeme farklı açılardan bakmaya devam edeceğiz. Hepinize güzel bir gün dileyerek ayrılıyoruz efendim. Hoşçakalın.